Allah sizi kahretmesin ya. Yine burayı leş gibi bırakmışlar. Allah'ım çıldıracağım. Bunları hep ben mi yapacağım şu evrakların haline bak ya, yeter ya. Şimdi Perşembe ve Cuma Fatma nöbet tutsa hafta sonu zaten Şükriye var. Bana 4 gün izin çıkar. Acaba Sapanca'ya mı gitsem Antalya'ya mı? Çıkışa daha yarım saat var ya. Ne yapsam acaba? Neyse 12 kat yukarı çıkıp geri aşağı ineyim. Bugün kimseyle dalaşmayacağım. Ama bana o telefonda dediklerini ben sana yemeğe çıktığımda yedirmez miyim? Ya sen kimsin ya benimle böyle konuşuyorsun? Neyse Beyza, sakin ol, sakin ol. Bugün kimseyi dövmeyeceğim. Borçların var, kovulmaman lazım. Neyse işimize bakalım. Yapayalnız biriyim. Hiç kimse beni sevmiyor. Herkes beni dışlıyor burada ya. Ben hiç alışamadım. Acaba bu iş için yaratılmamış olabilir miyim? Yani istifa mı vermem gerekiyor illa mutlu olmam için? Yani mobbing, baskı, ben bunlara gelemiyorum yani. Gerçekten dayanamıyorum. Düşünüyorum, salak da değilim aslında. Niye böyle oluyor? Neyse ya, yemeğe çıkayım. Belki röntgendeki Burak'ı falan görürüm.